Merhabalar dostlar, 20 Kasım 2025 arkadaşlar, aracı kurumların işlem hacimleri, Bank of America neler alıp neler sattı ve aracı kurumların ne kadar net alım ne kadar net satım yaptıklarını arkadaşlar paylaşacağız bu videomuzda. Ayrıca yeni bir video serisine daha başladık. Aracı kurumların hangi hisseleri net olarak daha fazla aldı, hangi hisseleri net olarak daha azaldı, daha doğrusu daha çok sattı. Da bunları genelde arkadaşlar önemli aracı kurumlar, mesela şuradaki ilk 7-8 aracı kurumu arkadaşlar genelde paylaşıyorum, haberiniz olsun diyelim. Ve hemen bakalım arkadaşlar. Yapı Kredi 53 milyar TL'lik işlem hacmiyle ilk sırada, Bank of America 45 milyarlık işlem hacmiyle ikinci sıra olarak karşımıza çıkıyor. Net para girişi 147 milyon TL, çok yüksek bir işlem net alım veya net satım olmamış arkadaşlar, onu söyleyelim. İşlem hacimleri de çok yüksek değil gibi gözüküyor çünkü Banko Yapı Kredi arkadaşlar genelde 50-60 milyar TL'lik, Bank of America'da hemen hemen ona yakın gidiyor ama bugün baktığımız zaman biraz işlem hacimleri az gibi geldi. Yani bugün verimsiz geçmiş gibi gözüküyor. Peki Bank of America neler aldı neler sattı? 355 milyonluk arkadaşlar net alım yapmış gözüküyor. Sağ ol 355 milyonluk, Aselsan'dan 347 milyon, Ereğli'den 205, Şekerbank'tan 145 milyonluk net alım yaparken Türk Hava Yolları'ndan 598 milyonluk net satım ki dün yanlış hatırlamıyorsam Türk Hava Yolları'ndan 1 milyar TL'lik net alım yapmıştı. Koç Holding'den 319 milyonluk, Pegasus'tan 199 milyonluk, Tüpraş'tan 185 ve Emlak Konut'tan 169 milyonluk net alım yapmış gözüküyor arkadaşlar. Bu arada pazar günü yeni listemi yayınlayacağım arkadaşlar. Üyelere özel listemi abone olmayı unutmayın. Daha doğrusu üye olmayı unutmayın. Destek 3 ve üzeri pakete bunu arada hatırlatmış olayım. TikTok'takiler de arkadaşlar profil sayfamdan abone olabilirler. Şimdi net alım kısmına baktığımız zaman Yapı Kredi 1.1 milyar TL'lik net alımla ilk sıra olarak karşıma çıkıyor. Tera 930 milyonla ikinci sırada. Ak Yatırım, TEB ve İş Yatırım'da bunları takip ederken net satım kısmındaki aracı kurumda A1 853 milyonla arkadaşlar ilk sırada. Info 771 milyonluk net satımda ikinci sırada. Bank of America 649 milyon üçüncü sırada. Ziraat ve Meksa'da bunları takip ediyor. Dediğim gibi arkadaşlar önemli kurumları paylaşacağım. Neler alıp neler sattıklarını izlemeyi de unutmayın. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.